Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte susamış, Temmuz aylarında özellikle çoğumuz, yani çoğu çiftçiler bilir. Temmuz aylarında tarlalar daha fazla su içmeye başlar. Pamuklar koza verdiği için kozalar suyu çabuk emiyor. Yani bugün suluyorsunuz, 2 gün sonra tekrar su istiyor. Şu anda öyle bir tarladayız. Şöyle göstereyim. Pamuk burada belime kadar. Ama gördüğünüz gibi yük bir de susuzluktan yatmaya başlamış artık pamuk. Ve yaprakları gördüğünüz gibi bakın. Yaprakları şöyle çevrilmiş. Bakın bez gibi. Bez gibi. Şimdi elimizden geldiğince yetiştirmeye çalışıyoruz. İki pompaya 450 dönüm suluyoruz. Bizim burada Damık Ovası'nda tarlalar süzgeç gibi. Özellikle de bizde bulunan tarlalar. Bugün suluyoruz. 3-4 gün sonra tekrar susuzluktan mahvoluyor. Şöyle bir önerim olacak. Biz bu yıl fazla ektik aslında. İki pompaya göre fazla ektik bizim. Normalde 250, maksimum 300 dönüm ekmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, çiftçilikte şöyle bir şey. Çok ekerseniz değil, iyi bakarsanız alırsınız. Yani önemli olan iyi bakmanız. Bir 200 dönümü sağlam bakın. Hani ilacından tutun, gübresinden tutun, her şeyini fazla verin. O 200 dönüm size 400 dönüme bedel gelir. Şimdi biz ucu ucuna yetiştiriyorduk. Ama elektrik sıkıntılarından dolayı artık yetiştirmemeye başladık. Şu anda bizim yaklaşık bir 80 dönüm açığımız var. Ve şu anda pamukta yürüyemiyor. Pamuk o kadar, o derece yatmış yani. Şöyle göstereyim. Yani bakın şu an bir boşluktayım, hat boşluğundayım. O bile belli olmuyor. Toprak gibi olmuş. Ya buğday gibi görünüyor şu anda. Çünkü şöyle göstereyim. Pamuk yeterince su almadığı için bakın kökleri nasıl olmuş. Ki bu tarlayı iyi suluyoruz. Şöyle bir şey, Trio ürününden bir kısmından memnun kaldım, bir kısmından memnun kalmadım. Kökleri ince oluyor. Hani mesela ben bu tarlanın suyunu iyi verdim. Ama bakın şöyle uzun bir tanesinin köküne bakar mısınız? İncecik. Ya yükü iyi oluyor. Yükte sıkıntımız yok. Kozada sıkıntımız yok. Hani iyi bir pamuk çeşidi ama kökünün neden, hani gövdesinin neden böyle zayıf olduğunu bilemiyorum. Dün bir tane ziraatçı getirdim. Ziraatçı bana suyu yetiştiremediğimi, hani Bir suya geç kaldığımı söylüyor. Eminim ki o Temmuz ayının ortasında olan suydu. Yani bizim dördüncü suyumuz. Dördüncü suyda biz çok sıkıntıya bakın. Şu anda hatın ortasında ve hatın yarısı sağ tarafta, yarısı sol tarafta. Öyle bir sıkıntı içerisindeyiz. Yani önerim, hani bir pompanız varsa 100 dönümünüz olsun. En azından Temmuz'un ortasında olsanız, hani kumsal tarla da olsa bakın. Şuradaki boya bakar mısınız? Hani benim boyumda pamuk maşallah. Buna su tam iyi yetiştiği için gördüğünüz gibi, ya ben bunu şimdi saysam 27, 28, 35'e kadar kozası vardır yani kesik. Şöyle uzaktan göstereyim bakın. Şöyle bir boya sahip. Burası bir bahçeye yakın olduğu için buradan sürekli su sızıntısı alıyor. Bizi bu su mahvetti arkadaşlar. Hani dinamo sistemini değiştirmemiz bizi artı koydu. Önceki videolarımızda gördüyseniz pamuğu sulama sistemimiz farklıydı. Şimdi havuza götüreceğim sizi. Havuzda da sulama sistemimizin nasıl olduğunu, nasıl çevirdiğimizi iyi göreceksiniz. Geçen yıl dinamo vardı, hani dalgıç havuza atıyordu, oradan dinamo çekiyordu. Ve dinamo da bildiğiniz gibi özellikle de buralarda hani elektrik kesintisi fazla olduğu için dinamo sürekli elektrik kesiliyor, hava alıyordu. Tekrar doldur, tekrar devam ettir. Sonrasında düzen tutmayınca bu sefer santreviçin bilyelerinde, o yan bilyelerini siz biliyorsunuz, santreviçle dinamonun bağlantılı olduğu yerde. Birazdan onu da göstereceğim ben size, onları ayrı ayrı. Oradakinde ısınma oluyor. Bu sefer santreviç su kaçırmaya başlıyor. Ne oluyor? Sürekli hava almaya başlıyor. Onu geçtik. Bu sefer de dinamo yanmaya başladı. Hani yaz aylarında olduğumuz için bazen elektrik sıkıntısı yaşıyoruz. Hani elektrik bazen zayıf, bazen yüksek gelmeye başladı. Zaten geçen yıl değil, ondan önceki yıl kendimize şahsi trafo aldık. Bu sayede o sıkıntıdan bir nebze de olsa kurtulduk ama elektrik kesintisinden kurtulamıyoruz. Onun için de jeneratör daha öncesinden almıştık. Önceki videolarda ben paylaştım onu. Şu an yakıtın fiyatını siz de çok iyi biliyorsunuz. Yani 37-36 civarında. Saatlik 25 litre yakıyordu o sattığım jeneratör. Yani saatlik 25 litre ne demek? 2 saatini düşünün, 50 litre, yani bir bidon. Bugün bir bidon ne kadar olmuş? Bayağı para yani, bayağı bir masraf dökülüyor. Bir dakika kamerayı temizleyeyim.
Şöyle bakın, zaten durum apaçık ortada arkadaşlar. Ya pamuk gördüğünüz gibi solmuş. Şöyle göstereyim. Hani ucu ucuna suyu yetiştiriyoruz. Hani yükü iyi, boyu da iyi. Demek istediğim şu ki hani iki pompası olan arkadaşlar 250 dönüm eksin. Bir pompası olan 100 dönüm, 150 dönüm civarı eksin. O 150 dönüm ona 300 dönümün verdiği mahsulü verir. Hani şimdi şöyle bir şey. Burada her birinden hani bir 100 dönümünüz olsun. Bir tane daha 100 dönümünüz olsun. Ayrı şekillerde sulayın. Bir tanesine suyunu böyle yetiştirin iyice. Bakın dönümünü 600, 700 alırsınız. O suyu yetiştiremediğiniz pamuğa bir de bakın. Yani 450 500 kilo arası anca alırsınız. Biz Allah'tan hani erkenden dalgıçlarımızı vurduk, hazırlığımızı yaptık. Yani ucu ucuna yetiştiriyoruz. Bizim etrafımızdaki buradaki etraftaki çiftçiler helak oldular arkadaşlar. Ya mahvoldular. Adamlar nereden suyu getireceğini bilmiyor. Bu yılda dere gelmedi. Yani çiftçiler burada büyük sıkıntı yaşamaya başladı. Çiftçiler burada büyük sıkıntı yaşamaya başladı. İnşallah hayırlısıyla zaten gelecek ayın 17'si 15'i gibi suyu vermeyi bitireceğiz. Hayırlısıyla. Yani iyi olacak inşallah arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle solmuş resmen ya, bakın. Şu yaprağı görüyor musunuz şöyle? O yaprağın ters dönmesinin sebebi susamış olması. Buraya zaten yarın hayırlısıyla inşallah suyu bir vereyim. Yarının da videosunu atayım. Yarın bakın aradaki farka. Yani su çok önemli arkadaşlar. Özellikle de bizim burada Amık'ta eğer suyunu iyi yetiştiremezseniz pamuğunuz yok demektir. Öyle düşünün. Hayırlısıyla yarın bu tarlaya geçeceğim. Yarın yepyeni bir videoyla yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet. O dalgıç sistemini ben paylaşacağım. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.